Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir Almanca A bir sınavına hazırlık dersiyle tekrar beraberiz. Bugün sizlere arkadaşlar tekrar mektup örneği atacağım. Ee, bu senenin en son e, sınavlarda çıkmış olan mektup, en güncel mektup örnekleri var elimde. Yaklaşık bir on altı tane kadar. Bunları sizlerle tek tek paylaşacağım. Dediğim gibi zaten Türkçesini söylüyorum. Ee, Almancasını da söyleyeceğim. Bu şekilde daha da sizin e, kafanıza oturmuş olacak. Dilerseniz mektup başlayalım. İkinci mektup arkadaşlar bu. Sie suchen eine neue Wohnung und haben im Internet eine Anzeige gelesen. Yeni bir daire arıyorsunuz ve internette bir ilan okudunuz. Schreiben Sie an Jonas Wegener, den Vermieter, ein E-Mail, sagen Sie. Ev sahibi Jonas Wegener'e bir e-posta yazın ve söyleyin. Warum schreiben Sie? Neden yazıyorsunuz? Information über Wohnung, daire hakkında bilgi. Wohnung sehen, daireyi görün. Preis, fiyat. Evet, e, bu şekilde soru sorulmuş. E, bakalım cevap olarak ne vermişiz? Hep beraber başlayalım. Sehr geehrter Herr Wegener. Sayın Wegener. Ich suche eine Wohnung und habe im Internet Ihre Anzeige gelesen. Daire arıyorum ve ilanınızı internette gördüm. Wie groß ist die Wohnung? Daire ne kadar büyük? Wie viel Zimmer hat die Wohnung? Dairenin kaç odası var? Was kostet die Miete? Kira ne kadar tutar? Wann kann ich sie sehen? Onu ne zaman görebilirim? Ich bitte Sie um Information. Sizden bilgi rica ediyorum. Vielen Dank. Çok teşekkürler. Mit besten Grüßen. Saygılarımla. Ee, bu da böyle bir mektup arkadaşlar. Ee, dediğim gibi e, A bir Almanca sınavına girecek olan arkadaşlarımın e, sınavda en güncel çıkmış mektup örnekleridir bunlar. Yaklaşık dediğim gibi elimde bir on altı tane kadar var. E, bunları hızlı bir şekilde paylaşacağım. Çünkü e, özelden bana çok yazan arkadaşım oldu. Yani işte sınavın hızlı yani hızlı paylaşmam istenildi. Bu şekilde arkadaşlar sizin için e, bunları hızlı hızlı paylaşacağım. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde video atmaya devam edeceğim. Elimden geldiği kadar e, sizlerin de kursa gitmeden bu şekilde sınavdan başarılı olacağınıza inanıyorum. Dediğim gibi şu ana kadar bir iki yüz kişiye yakın sınavı geçti bu kanal sayesinde. Umarım daha da insan geçecek. Hiçbir şekilde kursa boş boşuna on bin lira, on beş bin lira para vermenize hiçbir şekilde gerek yok. Çünkü Almanca A bir sınavı e, kursa gitmeden de buradan benim kanalımdaki bilgilere çalışarak çok rahat bir şekilde geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup e, takip ederseniz çok sevinirim destek için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.